Eyvallah.
Büyük iş. Sabıka tarihine altın harflerle yazılır bu Şaban.
Recep gibi Allahsızı fedaileriyle toptan harcamış.
Ve de tek başına, helal!
30 yıldır bu yollardayım, böylesini ne gördüm ne duydum.
Makineye bir asılmış 7 tane leş.
Komiser Cemil'in önünde konserve kutusunu dans ettirmiş.
Kabadayılık deyince heykeli dikilir böylesinin.
Harbiden tak ben vurdum demiş.
Şansımız varmış, bu koğuşa gelecekmiş.
Hey be, mangal gibi yürek varmış desene.
Gelsin de bir görelim bakalım. Ulan bu koğuşun ağası benim ulan! Yetti lan!
Geliyor abiler.
Bu koğuşun dayısı Necmo'dur. Dosyasındaki meçhul cinayetler hariç, sabıkaya kayıtlı 4 resmi leşi var.
O kadarcık mı?
Sana göre hafif ama gene de uyanık ol. Kalleştir, çiyan gibi.
Ben de kelebek gibi uçar, akrep gibi sokarım. <laughs>
Aslan abicim ver öpeyim.
Öpeyim abi.
Dur lan, öyle olmaz. Sıraya girin bakayım. Hizaya geçin. Heh, öp bakayım. Aferin. Sen de öp. Ulan böyle mi öpülür? Ver bakayım tespihi. Geç arkaya yeni baştan. Aferin. Sağ ol babam. Sen niye öyle garip garip oturuyorsun? İçime dokundu. Gel sen de öp. Gel. Gel lan. <laughs>
Bu mekan ikimize dar gelecek tosunum.
Tasalanma, bollatırız. <laughs>
Ben adamı bundan şişlerim ulan.
Kebapçı salonu mu ulan burası? Ayı! Aa, nasıl geçirdim ama? <laughs>
Ne demek ulan bu?
MANASI ÇOK DERİN. Ben adama bilezik gibi geçiririm demek.
Saksıya fesleğen gibi oturturum anlamı da çıkar.
Şerbetli bu!
Ne bıçak işliyor ne bir şey. Ermiş, ermiş!
<laughs> Ne ermesi ya? Kör nişancı. İnsan biraz yana atar. Baba yadigarı tabakayı bok ettin. Al şu bıçağı. Ben attım mı vururum.
Öp lan elimi bakayım. Öp lan!
Öpeyim.
Siktir hadi. Siz de öpün bakayım. Hadi. Bu yatak rahat, güzel. Ama etrafı beğenmedim. Temizleyin, değiştirin.
Değiştiririz ağam.
Sana helal olsun abi.
Uyandıralım mı, ne dersin?
Bilmem, ya kızarsa?
Grav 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 grav.
Rüyada bile vukuatı var adamın.
Böylesi gelmedi memlekete.
Grav grav grav.
Çayı hazır abi, taze demledim. Uyandıralım mı?
Bilmem. Bismillah. Hadi uyandırın bakalım.
Uyan ağam, sabah oldu.
Allah Allah! Ne oluyor ya? Burası neresi? Ah! <laughs> Ne bakıyorsunuz lan? Açıkta bir şey mi gördünüz?
Arz edecek bir vaziyetimiz var ağam. Aramızda vazife taksimi yaptık.
İyi yaptınız. Neymiş?
Peştemalcın Hasan.
Evet.
Havlucun Piç Orhan.
Tamam. Hı.
Çaycın Bedo.
Tanırım.
Nalıncın Deli Hüseyin.
Neyse.
Nargilecin Arap Mahmut.
Bu herifi gözüm hiç tutmuyor.
Erketen o biçim Bülent.
Seni tanıyoruz ya.
Haraççın Gavurgani.
Aman yarabbim.
Manocun Saksağan Temel.
<laughs>
Ve İbrikçi Baş'ın Ayı Necmo.
Bir düşüneyim. <laughs> İyi iyi canım.
Abi bu da ayın kumar manoları. Kantin gelirleri, ayak bastı haracı, at ve bit yarışları manosu. Ne yapalım abi bu paraları?
<laughs> Garibanların arasında bölüştürün. Sevinsin fukaralar. Haksızlık edeni o biçim yaparım. En büyük kovboy benim. O kadar.
Helal abicim, yaşa! En büyük sensin abi, helal olsun sana, helal!